Merhaba, bu örnekte bir yazı profilinin add normal komutuyla nasıl yüzeyden kabartılacağını göreceğiz. Bunun için Sketching tabına gelip Text Profile komutuna giriyorum. Buradan istediğiniz yazı profilini seçebilirsiniz. Örneğin Arial 7 mm çapında olsun. Boyutu daha doğrusu. Yazımı yazıyorum. OK dediğimde ve şuradan plan seçme adımını tıklıyorum. Örneğin şu plana yerleştirmek istiyorsam buradan N harfini klavyeden, şurada yazıyor zaten prompt barda. N harfine tıkladığımda, her tıkladığımda yazıyı istediğim şekilde döndürebiliyorum. Kilide tıkladım ve gelip şuraya yerleştirdim. Şunu silelim. Daha sonra komuta giriyorum. Home tabı Add Normal. Bunun tam tersi de Cut Normal'dır. Add Normal'a geldikten sonra şurayı single deyip yazıyı seçiyorum. Pardon, şu koordinat sistemini silmeyeceğim. Single deyip yazıyı şöyle pencere içine alıyorum. OK diyorum. Burada bana yön soruyor. Yazının içini mi dışını mı kabartacağız diye. İçini kabartıyorum. Buradan genişlik değeri 5 mm, yükseklik değeri verdiğimde işlem tamamlanmış oluyor. Şuradan sketch'i gizlediğimde yazım tamamlanmış oluyor.